Arkadaşlar! Cenneti Arkadaşlar sesim buldum. Arkadaşlar! Bakır cenneti buldum! Bakır! Üf, üzümlük gibi bir şey değil. Bakır! Buldum. İçine Gelir. atlasak! Oğlum! Ben kofamı sokmaya çalışıyorum. 5 bin Olur. 100 trilyon tane bakır var. Gel! Gel! gel. Bir tane bakır! Vallahi ben yakın, yakınlaştıracağım çünkü. Ne yapıyor bunlar arkadaşlar? Çok merak ediyorum. giden çok merak ediyorum. Bunlar ne yapıyor? Deli midir? Bakıp bulacağım demiş. Gitmiş toprak bulmuş. Arkadaşlar ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atın. <laughs> Çekemiyor. Çek. Ana, Uzaktan çekersem her şey görünür. Beni çekersin Ahmet'i çekelim dibinden. Ahmet'i dibinden çekelim. tamam dibinden çekme. <laughs> Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Kamerada ya, öyle ya, yazılmış ya, mı dedi. Sus Bir la kov. Arkadaşlar açılmıyor. Madene gireceğiz birazdan. Hadi görüşmek üzere gençler. Bay bay.